Merhaba arkadaşlar. Bugün size tekrar harita anlatacağım. Daha önce bir kere çekmiştim. Sonra biraz huylanıp şeyler duydum ve sildim. Şimdi bugün biraz daha haritanın tekrar ne dediğini, ne işe yaradığını size bu şema üzerinde göstereceğim. Şimdi bu bir doğum haritası. Şu an, şu dakika, şu saniye birisi doğsaydı haritası buna benzeyecekti. Şimdi burada gördüğünüz gibi birçok şey, bunlar daha açılabilecek şeylerin de değil, öyle söyleyeyim. Bunlar en temel şeyler. Bunlara göre çok daha fazla baktığımız şeyler var. Bunları eklemedim. Burada bize temel olarak geleceğim, öncelikle göstermek istedim kısım diye. Şimdi bu bir harita. Gördüğünüz gibi şunların her biri bir dereceyi anlatıyor. Gördüğünüz yerlerin her birine biz bir ev diyoruz. Bir ev, bir ev. 12 tane ev var bakın. 1'den 12'ye. Şimdi şu ilk birinci evin başlangıcı burası. Şu kısım. Burası yükseleninizin derecesi tam şu noktadan anlaşılıyor. Birinci evimiz burası. Burası beni anlatıyor. Ben, kişilik özelliklerimiz, kendimizle ilgili olan her şey. İkinci evin başlangıcı, evin, dördüncü ev diye gidiyor. Şimdi bu her gördüğünüz gibi evin başlangıcını bir burç kesiyor. Şurada görüyorsunuz. Burcun sembolü var. Mesela burada şu an terazi içine geliyor bu nokta. O yüzden de yükseleni terazi bu kişinin. Şuradaki şu ana hatlar, ana eksenler bunlardır. Burası yükselen alçalan ekseni. Burası da dip noktası ekseni. Şu kısım tepe noktasındaki burç da 10. evi kesen burçtur bu arada. Burası onu gösteriyor. Bu da dip noktası. Bu şekilde bir haritamız var. Şu ortada da açı tablosu var. Açıları gösteriyor. Tabii buradan şimdi okumak zor, biraz karışık. Herkes buradan anlayamaz. Şimdi şöyle açılara göre çizilmiş bunlar. Tabii bir de hazır şema da var. Açılıyor buradan ama şimdi oralara girmeyelim. Şimdi bu sembollerin ne olduğunu bilmek lazım. Bunların bazıları nokta, bazıları gezegen, bazıları asteroid. Şimdi şu ana gezegenlerimiz, bu güneş. Mesela güneş burcu ikizler olmuş oluyor burcumuz. Şu Mars'ın sembolü Mars, bu Merkür, bu Venüs. Bunlar da işte diğer gezegenler Neptün, Satürn, Plüton, Uranüs. Bunların tabii sembollerini bilmek lazım. Mesela şu bir Arap noktası olan şans noktası. Bu bir nokta. Ya da şurada şu gördüğünüz at nalına benzeyen iki sembol birbirine tam yüksek 180 derece yapan, bunlar ay düğümlerinin sembolü. Bunun gibi. Yani bunlar temel sembolleri açtık burada. Bunları gösteriyor. Şimdi bu tabii birinin hangi burca geldiği her biri ayrı bir videonun konusu. Şunlar ne diyeceksiniz? Bunlar da yine asteroidler. Bazı önemli asteroidler. Burada bakın, burada bir tane asteroidimiz var. Genelde gezegenler renkli sembolize ediyor. Bu tek renkli olan, yani siyah olan gezegen değil. Tabii Kiron'u yeşil yapmışlar. Bunu ne diyeceksiniz? Bu da asteroid. Ama Kiron o kadar büyük bir asteroid ki neredeyse çoğu gezegenden büyük. O yüzden bu oldukça önemli bir nokta. Kiron'umuz çok önemli. O yüzden onu da herhalde program renkli yapmaya karar vermiş. Yani renkli olup olmamasının bir önemi yok. Burada önemli olan sembolü tanımak. Şimdi bunlar dediğim gibi genel özelliklerdi. Başka ne bilmemiz lazım bir harita içerisinde? Şimdi bu bir evlerin her birinin bir anlamı var. Bunların içine düşen gördüğünüz gibi gezegenler var. Ama bazıları boş mi? Boş olmasının bir önemi bulunmuyor. Yani bir ev boş diye biz o ev konusunda hiçbir şey yaşam şey yok. O zaman da bu evi kesen burç ve bunun yöneticisi önemli olmuş oluyor. Yani bir temel harita okurken biz bütün bunların ilişkilerini gözden geçiriyoruz. Kabataslak böyle. Yine ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Bu kısa bir video oldu. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.